Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Şimdi gurk olmadan, yumurtaya yatmadan annelik yapan, hem de kime, ördeklere annelik yapan Sussex yumurtayı kesti bu ördekler yüzünden. Şimdi şöyle bir yavaş yavaş yaklaşalım. Çok da güzel bir tavuk. Altından neler çıkacak bir göreceğiz. Bakın hayatımda ilk defa karşılaştım.
Bir tavuk yumurta yaptıktan sonra gider folluğa yatar arkadaşlar. Orada belli bir dönem kızışır. O kızışma olduktan sonra altına bunun civciv verebilirsiniz. Ama benim bu Sussex tavuğum ne kızıştı ne belli bir yumurta yaptı ama yani herhangi bir yatma işlemi yapmadı. Ben de Baki'den getirdiğim bu ördek yavrularına sen git annelik yap, onların peşini bırakmıyor. Ördekler de onları bırakmıyor. Şöyle göstereyim. Bak belli şu anda dört tane ördek onunla birlikte. Diğer ördekler de geliyorlar. Akşam bunun altına giriyorlar. Bu şekilde devam ediyor. Bakalım helal olsun. Ne diyelim? Bunu da görmüş olduk. Gurka yatmadan ördeklere annelik yapan tavuk. Çok da güzel bir Sussex arkadaşlar. Müthiş. Bu sene, seneye bir senesi daha var. Ondan sonra artık emekliye ayıracağız. Yani emekliye ayıracağımız dediğimiz noktada kesilecek. Bu sene ikinci yaşında, seneye üç. Ondan sonra arkadan yeni gelen nesil devam edecek dostlar. Ben üç yıl tavuktan verim alıyorum. Üçüncü yıldan sonra tavukları arkadaşlar ya kesiyoruz ya sahiplendiriyoruz. Ya da çok seviyorsam, yani kıyamıyorsam da öyle kalıyor dostlar. Şimdi size çok güzel bir şey daha göstereceğim. İstanbul'dan Ahmet abim var. Ona ördek yolladım. Amerikan ördeği. O arkadaşlar dedi ki Ercan, ördekler bir yere yumurtladı. otuz tane yumurta yaptı. Gitti hepsi aynı yere yattı. Ne yapacağız? Abi dedim hiç dokunma. Hiç dokunma. Aynı senaryo bende de var. Şimdi buradaki ördeğim Allah'tan bir şey olmazsa bir haftaya buradan yedi tanesi çıkacak. Bu yumurtalardan. Işığımızı da açalım. Hah, şeyimiz, flaşımız zayıfmış. Ondan sonra bu buraya da yatıyor şimdi. Sıkıntı yok. Buradan yedi çıkacak. Sonra çünkü buraya ekleme yaptım. Daha sonra geldiler buraya arkadaşlar. İki tane ördeğimiz yumurtladılar. Hem de burada otuz civarı yumurta var. O yumurtaların hepsinin üzerine gitti. İkisi aynı yere yattı. Bazı sıkıntılarımız var. Nedir? Bak bir tane yumurta orada mesela dışarıda kalmış. İşte onları da içine alması lazım. Ben şimdi ona bir hamle yapsam bana vurur mu? Gel vurmaz. Bunlar daha sakin hayvanlar. Vurmaz. Tamam kızım, al bunu altına. Ha. Aferin benim kızıma ya. Aferin, hiç kızmaz. Hiç kızmaz. Ha. Şurayı da şöyle kapatalım. Tamam.
Şimdi diğer ördeğimiz ne yapıyor? Boşta olan. Bakın arkadaşlar, buraya yuva yaptı. İlk yumurtasını atmış. Hiç dokunmuyorum. Bu da buraya kendi yavaş yavaş yumurtlayacak. Hangisi o? Diğer daha koyu siyah olan beyazla. Bunlar da yakında çıkmak üzere. Şöyle siyahlık var mı? Yok. Çok koyu siyah olursa arkadaşlar bilin ki o yumurta cılk oldu. Onun için bunun yuvası da gördüğünüz gibi burasını yapıyor. Bugün bunları burada salmıyorum. Bu ördek gidecek yatacak. Şu siyah olan en son yatacak olan ördeklerimizden bir tanesi. Ee, bu sene tahminime göre ben bunların yavrularını alırım. Bir defa daha Amerikan ördeğe yatırırım arkadaşlar. Bir defa daha yatırırım. Öbür bakın ördek de gidiyor. Şimdi kendi yerine yumurtalarına yatıyor. Şimdi geçen Ahmet abiyle konuştuk. Dedik ya ördek gidiyor, kalkıyor, ediyor, dışarı gidiyor. Dedim abi çok normal. Bunların algoritması farklıdır. Bazen Amerikan ördekleri üç saat, beş saat, iki saat, bir saat kalkar, ayakta durur, garip garip hareketler yapar. Hiç korkmayın. Hepsini tıkır tıkır döllüsü yumurtaların hepsini çıkartır. Hiçbir problem olmaz dostlar. Burada her şey yolunda. Onun dışında yağmur başladı dostlar. Harika da oldu. Dün bir çuval e, ne diyorlar çok anlamam ama azot yirmi altı gübre aldım. Ondan sonra almış olduğum o gübrede akşam saatlerinde hemen tek başıma kovaya koyarak tüm tarlaya serptim. Bir mısırları göstereyim size. Tabii kazlar da annelerini geçti. Şimdi bu alt taraf zayıf. Üst tarafın mısırı daha iyi. Ama burada da güzel bir mısır. Burayı kazların keşfetmemesi lazım. Keşfetti mi böyle oluyor arkadaşlar. Hemen yiyorlar. Şu an orta bölümlere biraz daha gübre atacağım. Ee, bir ekin ilacı varmış. Ot için çapalayacak durumumuz yok. O ot ilacından atacağım. Sonra gübresini zaten attık. Biraz daha üre denilen bir gübre var. Onu atacağız. Ondan sonra mısırlarımız da buradan boya kadar, boydan boya olacak dostlar.
Yine her zamanki gibi bizim öksüz kangalı kümeslerini oraya yaklaştırmamaya çalışıyor. Sabahları Hint gruplarını, Bresse ve Silver Brakel gruplarını salıyorum. Bugün Bresse'lerden üçte üç yumurta aldık. Silver Brakel'lerden bir tane aldık. Brahmalardan iki tane aldık. Light Cüce Koşin'den almadık. Ee, Buff Cüce Koşin'lerden iki tane aldık. Ama daha yine hala saat bir buçuk civarı. Yağmur da ara ara yağıyor. Yine yumurtlamaya devam edeceklerdir. Beç tavuklarından arkadaşlar hala kapalılar. Bol bol yumurta bekliyorum. Şu buff'lara da birlikte bakalım. Bir tane buff'ım gurka gelecek galiba ama yok, gelmemiş. Büyük ihtimal ha, yumurta yapmış, onu alalım oradan. Evet. Buff'ın yumurtası dostlar. Harika. Ee, bugün ne yaptık? Bugün Mahmut abinin oraya gittik. Şurada da yumurtalarım vardı. İki tane, onları da alayım. Mahmut abinin oraya gittik. Arkadaşlar bunlar bizim küçük cüce koşin yumurtaları. Mahmut abinin oraya gittik. Dediğim gibi yüz elli veya yüz altmış civarı beş tavuğu yumurtası attık makineye. Toplam kırk elli tane Sussex, Mavici, Bresse, Silver Brakel yumurtalar attık. Hint atmıyorum artık arkadaşlar. Ee, neden? Elimde bayağı bir Hint var. Şimdi bu kadar Hint varken ve şu anda da sahiplendirmek için kimseden böyle çok fazla talep gelmedi. Fiyatları söylüyoruz. Büyük ihtimal insanlara pahalı geliyor. Almıyorlar. Onun için benim elimdekiler şu anda toplam otuz civarında Hint'im var. Bunlar bana seneye seneye bu Hintler bana yeter arkadaşlar. Yağmur başladı. Porsuk geldi, yattı. Hemen peşine sırtlancı yattı. Ondan sonra Mehmet Hoca mama yapıyor şu anda. Makarna yapacak bugün arkadaşlar. Lady her zamanki gibi dibinden kesinlikle ayrılmıyor. Öksüz arkadaşlar küçük civciv kümesinin orada. Hemen burada ekmek yiyen ördekler. Gidenler. Şunlara bak, badi badi.
Bugün konuştuk. Mahmut abiyle de konuştuk. Anaçlıklarımız olduğu sürece, yumurtamız olduğu sürece arkadaşlar biz e, civciv çıkartmaya devam edeceğiz. Çünkü talepler var. Talepleri karşılayabilmek için elinizde yeteri kadar civcive ve yeteri kadar yumurta yapacak tavuğa ihtiyacınız var. Evet, maliyetler çok yüksek. Ama bu kadar kurulmuş bir düzenin dönmesi için de civciv üretmemiz, onları sahiplendirmemiz, yine yumurta üretmemiz, onları sahiplendirmemiz gerekiyor. Yoksa dönmez arkadaşlar. Bir de e, ya zor gelebilir size ama eğer bu işi yapıyorsanız size samimi söylüyorum, Kasım ayında civciv çıkartmaya başlayın. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Yani bu aylarda çıkan civcivler mükemmel oluyor. E ondan sonrası şey, e, istediğiniz performansı alamıyorsunuz. Ama kışın büyüyen civcivler çok sağlıklı oluyor. Dünkü, dünkü videoda sizlere demiştim ki bakın bu çok önemli. Dedim ki ağız açıp kapamada eğer yaşıyorsanız tavuğunuzda, ferinizde mutlaka ağzına taze limon sıkın arkadaşlar. Açın taze limon. Bugün bir tane daha vardı. Limonu bir sıktım arkadaşlar. Ne açma kaldı ne kapatma. Şükürler olsun. Ne diyorum, hepimiz her gün bir şeyler öğreniyoruz. Öğrendiğimiz bilgileri de paylaşmak en güzeli. Bit ilaçlarımızı yaptık. Yarın iki kilo can hiper siparişi vermiştik. iki kilo can hiperi arkadaşlar internet üzerinden dokuz yüz kırk beş T L'ye aldık. Benim zaten iki kilo da buraya zaten bir yaptığım zaman hepsi bitiyor. Ee, şu son iki aydır bit ilacına abartmıyorum. Bir üç bin liradan fazla bir nakit ödemişimdir. Bununla birlikte işte ekstralarımız da tabii ki oluyor ve olmaya da devam edecek. Biz böyle buralardayız. İşimize gücümüze bakıyoruz. Ee, kendimizi yormadan, kendimizi daraltmadan, sağlığımızı tehlikeye atmadan şükürler olsun. Hava çok güzel, yağmurlu. E, yağmur bizim mısırları da demin gösterdim işte patlatıyor. Azot gübremizi attık. Biraz üre gübresi alacağım, onu atacağım. Bazı sarı olan çok güçlü olmayan yerlere. Ondan sonrası da Allah kerim arkadaşlar. Ne yapalım? Yolumuza devam ediyoruz. Bugünümüze şükür olsun. Mehmet Hoca da şimdi oradan köpeklere arkadaşlar yağmur da yağsa Makarna haşlayacak. Güzel bir makarna yapacak. Hem bizim büyüklere hem yavrulara. Bugün menüde makarna var. Yarın büyük ihtimal et olur. Böyle devam dostlar. Herkes uyuyor köpeklerimiz. Orada da bakın. Onu da göstereyim. Orada dişi anne, o da yatıyor. Herkese selamlar, saygılar dostlar. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayınız. Destekleriniz için sonsuz teşekkürler. Edilen her dua, e, verilen her selam, söylenen her iyi söz, hepsi için binlerce defa razı olsun. Binlerce defa. Allah size, çevrenizdeki sevdiğiniz eşinize, dostunuza ve benim ve sizlerin tanımadığı kalbi temiz olan tüm insanlara sağlık, huzur ve mutluluk versin. Selametle kalın dostlar. Görüşmek üzere.